Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Samsunlulara sorduk. Sizce evlilikte kadınların mı sözü geçerli yoksa erkeklerin mi? İşte cevaplar.
Vallahi kadınların sözü her zaman geçer bence. Bizde öyle.
Kadınların geçer. Bence dünyada da kadınların adı geçer. Ne kadar erkekler daha baskın gibi görünse de ya da otorite olarak daha yüksek gibi görünse de ama her şeyi idare eden yine geri planda kadındır yani.
Erkeklerin.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü erkekler daha otoriter. Karadeniz erkekleri biraz daha nasıl diyeyim size, benim demesini daha iyi biliyor.
Erkeklerin ya.
Neden peki erkeklerin?
Niye erkeklerin de sebebi var. Ev reisi kim? Erkekler.
Genelde erkeklerin geçiyor Samsun'da ama bence kadınların geçmeli. Çünkü kadınlar daha mantıklı karar veriyor.
Çoğunlukla kadınların.
Neden peki kadınların olduğunu düşünüyorsunuz?
Çünkü kadınlar dişi kuş yuvayı yapar diye atalarımız söylemiş. Bütün şeyleri kadınların elinde, hakimiyet kadınların elinde olduğu için kadınlar yapar.
Yani evlilikte eğer uzun süreli evlilik istiyorsa gençlerimiz özellikle her ikisi de ortak noktada bulaşırsa ikisinin de sözü geçmesi bence daha uzun ömürlü evlilik olur.